Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ellerim yine omuz genişliğinde açık. Havlumun iki ucuna basıyorum bu kez. Evet, dirseklerim gergin ve hareketi gösteriyorum. Bir sağ dizimi çekiyorum. Bir sol dizimi çekiyorum. Ayaklarım yerden kalkmadan. Evet. Yine on tane. Hazır. Hop. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bırakıyorum. Evet, sırt üstü yattım. Ayak tabanlarım yine havlumda. Ellerim yanda. Şimdi kalçamı kaldırdım. Ayaklarım birazcık açık. Evet, e, götürebildiğim kadar havluyu kaydırıyorum. Ve tekrardan eski pozisyonuma getiriyorum.
Ee, zor bir hareket ama, e, yapılabilir. beş tane yapacağız bundan. Hazır. Hop. bir, iki, dirseklerinizden de ellerinizden de destek alıyorsunuz. üç, dört, Kaju ile birlikte yapıyorum. beş, devam ediyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Ve bırak.
Havlumuzu yere seriyoruz. Mekiği doğru yapabilmemiz için, boynumuza yüklenmememiz için havluyla yapmamız daha sağlıklı olabiliyor. Evet. Ayak topukları yerde. Yukarıda nefes verip aşağıda alıyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ayakları kaldırıyoruz. doksan. Devam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Yedi.
dokuz, on. Evet. Evet, yere uzanıyoruz. Ayaklarımız biraz açık. Ellerimi göğsüme çektiğimde ayaklarım da yukarı kalkıyor. Bu. Uzattığımda ayaklarımı tam yüzde yüz bırakmıyorum. Evet. Nefes ver. Al. Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Ay, ay, gel açalım.
yedi, sekiz, dokuz, on.